Herkese merhaba. Bu videoda doğada değilim maalesef. Çünkü karavanım küp şekeri, küçük bir motor arızası var. Evet, Feyyaz ustamız da geldi.
Ne yaparsınız abiler?
Seni bekliyoruz ustam. Herkese merhaba. Bu videoda doğada değilim maalesef. Çünkü karavanım küp şekeri, küçük bir motor arızası var. Birazdan bahsedeceğim size. Onu tamir ettirmeye getirdim. Burası Konya. Hemen ufaktan hatta arıza da size bir göstereyim. Evet, şimdi arızadan size kısaca bahsedeyim. Bunu neden böyle açtım? Birincisi hem size göstermek için hem de Bünyamin ustam gelene kadar motorun soğuması lazım. O yüzden sabahın erken saatlerine geldim ben. Arızamız şu şekilde. Şurada bujilerimiz var. Bujinin özellikle şu dördüncü bujiyi çok fazla pas yapıyor. Yani contada bir sızdırma var. O yüzden büyük ihtimal contayı değiştireceğiz. Umarım daha büyük sıkıntılar yoktur. Yani şu an conta yanmış bir arabayı tamir edeceğiz. Evet, küp şekerin arızası bu şekilde kısaca. Şimdi ustam da gelecek. Daha detaylı bir şekilde size yorumlayacak. İçinde şu an hiçbir şey yok. Bisikletim var sadece. Geçen haftalarda muayeneye girdim. Instagram'dan takip edenler bilir. 9 tane kusurum vardı. Ama sonunda geçtik muayeneden. Evet, burası Suzuki Carry cenneti gibi. Hemen şurada da var. 2 tane daha Suzuki Carry'ler. Evet, Bünyamin ustam işinde iyi bir usta. Umarım bu sorunu da kısaca hallederiz. Evet, Feyyaz ustamız da geldi.
Ne yaparsınız abiler?
Seni bekliyoruz ustam.
Ne olmuş ya hasta?
Bozulmuş.
Yemeğe.
<laughs> Feyyaz ustam, radyatörün içindeki su da pek iyi değil.
Evet.
Antifriz koyuyoruz ama yine de bozulmuş büyük ihtimal.
Onu değiştirin abi.
Oraya hangi sudan koymak gerek? Saf su mu?
Sağ olsun.
Saf su ve antifriz.
Evet.
Evet, şu an radyatördeki suyu alıyoruz. Gayet de güzel görünüyor aslında, temiz gibi ama yine de içinde paslar var. Ebu Bekir, bu koltuğu sökelim gel. Sökelim mi?
Yok, öyle dursun abi, sorun yok.
Sökmeyelim mi?
Bunu karavana mı çevireceksin? Ne yapacaksın? Nerelere gidiyorsun bununla usta?
Abi her yere gidiyorum ya. Her yer olabilir.
Nereye istiyorsun?
Ben sana sök dedim değil mi onu?
Nereye istiyorsun?
<laughs>
Oğlum abi usta lan.
Evet, şimdi contayı söktük.
Şuraya bak.
Ora mı yanmış?
Zaten bize dördüncü gözde sıkıntı vardı.
Burası bujinin dördüncü gözü zaten değil mi?
Aynen abi, dördüncü.
Oradan kaçırıyor. Evet, şu an kapak taşlandı. Taşlamadan geldi. Yani buradaki küçük bir eğim vardı. O düzleştirildi. Şurada da benim bakım yaptığım parçalar var. Mat siyah boyadım ve Suzuki üst kapağını, ayrıyeten de karbüratör emme manifoldunu temizledim. Küpşeker en önde. Evet, dilenci bir abla geldi. Şimdi şunu temizleyeceğim. Hava filtresi ve radyatörün kapağı. Radyatörü de boyadım. O da hemen şurada. Birazdan daha detaylı göstereceğim size. Hemen şurada da trigger kayışı var. Onu geçen sene değişmiştik zaten. Bir sıkıntı yok yani.
Olsun yine. Mavi olmaz.
Bu yeni mi kaportadan çıktı Bünyamin Usta?
Ya topladığımız var ya.
He, bu sen topladın.
Şuradan resmini çektiğim var ya.
Öyle mi, bu mu?
Yedi.
Şu çıplak olan var ya.
Önceki videomda bu çıplaktı aynı.
Çıplaktı bu.
Galiba bu da kaportaya girmiş. Şu an hiçbir şey yok aracın. Tertemiz duruyor. Kemal Ustam bu conta takımı değil mi?
Aynen abi.
Ne kadar almıştık bunu?
250 lira abi.
250 lira ve bütün conta hepsi bunun içinde.
Abi gir.
Şu an işin en tatlı zamanı değil mi? En tatlı yeri.
Evet. Bak şimdi tatlımız da var.
Yemek.
Gördün mü?
Evet, sanayide bir öğlen yemeği yiyeceğiz şimdi. Evet, parçalar bu şekilde. Şu an Kemal Ustam egzozu takıyor. Evet, küp şekerin içi bu halde. Tamamen söküldü ve gerekli işlemler yapıldı. Ben şimdi ofise geçiyorum. Seansım var. Bildiğiniz üzere çalışıyorum, psikoloğum. Akşam saatinde tekrardan geleceğim. Bu parçalar dizilmiş olarak küp şekeri alacağım. Evet, şimdi işlerimi hallettim. Sanayiye geldim. Küp şeker de burada. Bünyamin Ustam umarım bitirmiştir arabayı.
Vallahi çaysız yaşayamıyorsun ha. <laughs> Bir bakalım.
Aynen. Çay bizim kırmızı çizgimiz.
Bir çalıştıralım bakalım Feyyaz.
Çay bizim kırmızı çizgimiz abi. Sen mi basarsın ben mi basayım abi?
Fark etmez.
Benim için de fark etmez abi.
Bas bakalım bir. Oo, fişek gibi.
Ama çıkabiliriz abi.
Gaz ayarı kaçmış. Yaparım ben onu.
Bir zahmet abi.
Bir açalım mı motoru?
Tabii tabii. Bakalım ne varmış. Aa.
Vay güzel. Flash açalım. Bana ver istersen.
Tabii abi.
Biraz tıkırtılı çalışıyor ama o da şeyden, LPG ayarından. Değil mi?
Soğuk olduğu için evet.
Her şey yoluna gibi.
Her şey okey.
Güzel. Evet, Feyyaz Ustam da benim videolarımı izliyor. <laughs> Burada küçük bir ustamız daha var.
Hem şey ustalarım hem de şeylerim, fenomenlerim.
Evet, hem ustam hem fenomen. Burada 4 tane Suzuki Carry var. En arkadaki Bünyamin Ustam'ın, bu kimin bilmiyorum. Şu pick-up da Bünyamin Ustam'ın, en öndeki de Küpşeker. Birazdan Bünyamin Usta'ya borcumu ödeyip evime doğru yol alacağım. <laughs> Feyyaz'ın yeni arabası.
<laughs> Yeni arabamız.
<laughs> Yazlık arabası. Şey mi bu? Ne diyorlar üstü açık araba?
Aynen, ne sportif. Kabrio.
Kabriyo araba, evet. Feyyaz'ın kabriyosu. <laughs>
Minik.
Efil efil. Tam Adana'ya göre Feyyaz.
Aynen daha iyi.
Evet, şimdi Kemal Ustam son kez bir şanzıman yağına bakıyor. Kontrol ediyoruz. Eksiltme yok şanzımanda ama yağını kontrol ediyoruz. Bünyamin Ustam'la buraya gelince şimdi borcumuzu öğreneceğiz. Şimdi neler yaptık? Dur ben şu tarafa geçeyim.
Öncelikle silindir kapağını açtık, değil mi?
Evet, silindir kapağını açtık. Neden açtık? Conta yandığı için.
Conta yandığı için evet. Dördüncü göz çalışmıyordu.
Evet.
Silindir kapağı. Ondan sonra kapağı taşladık. Başka ne anlatayım ben sana ya? Sen nereye kadar onu söyle ben sana anlatayım.
<laughs> Kapağı da açtık. Sonra radyatör temizledik.
Tamam. Evet.
İçindeki suyu temizledik.
Manifold contalarını değiştirdik.
Sübap ayarı yaptın.
Sıvı yaptık. Manifold contaları değişti.
Manifold contası, evet.
Egzoz contası değişti. Trigger bakımı yapıldı.
Tamam.
Ondan sonra
Galiba bu kadar. Bir de boya yaptık. Rütüş falan.
he tabii bunlar en önemlisi zaten.
Aynen, temizlik boyasıdır. Tabii.
<laughs>
Bu işlem de burada biter.
Aynen öyle.
Ben Bünyamin Usta'nın yanına gidiyorum o zaman.
Abi sen onunla görüş ya. Sen bana sor ki ben sana cevap vereyim. O zaman abi anlat diyor. Ne anlatayım?
Bünyamin Ustam sana gönderdi he.
Abi, ha.
Vallahi o anlatsın dedi.
Abi anlatamam ki.
Tamam, anlattın işte, ne güzel.
Ha soru cevap yaparsak olur. He? Çok para.
Kaç para tutuyor?
Ya 2000 lira diyorum inanmıyor ya.
2000 değil ya.
2000 TL. Bak görürsün.
Neyse. Videoyu sonlandırıyorum ben. Hadi görüşürüz. <laughs> Şimdi işlem bitti. Feyyaz Ustam'la yaptığımız işlemleri saydık. Şimdi borcumuzu ödemek için Bünyamin Usta'nın yanına gidiyorum. Evet, 1300 lira ödedik borcumuzu. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Ben gidiyorum Feyyaz.
Teşekkürler. Nasıldı böyle?
<laughs> Gençler hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
El sallayın.
Evet, gider ayak son bir işlem daha yapıyor Feyyaz Ustam'la Kemal Ustam. Evet, şu an sanayide bütün işlerimi hallettim. Küpşeker gayet sağlıklı. Şanzıman yağı, motor yağı, motor bakımları. Hatta daha fazlasını yaptık. En sona küçük iki tane yıldız yapıştırdık. Şimdi ufaktan evime doğru gidiyorum. Bu videoda bu kadardı. Hoşçakalın, görüşmek üzere.